Han.
Allah rızası için şu mala bir para verin. Fakiri sevindirmek sevaptır. Ne oluyor lan burada? Fakiri sevindirmek sevaptır. Tamam tamam, vallahi para vereceğim. Abi beni öldürme. Abdülhamit abi, Draco'yu listenin en başına koyacaksın. Ver lan şu parayı. Oh be, paralara bak. Lan bana da para yok mu? Lan sen arabalı yatakta yatıyorsun. Bir de para mı alacaksın benden? Para yok lan sana. Fırsatçı göbeş maymun.
Aynen, Allah bir emanetimiz. Abdülhamit abi bekle, ben sana veririm paramı. Heh, ver Nita, ver ver. Allah senden bin bin kere razı olsun. Allah analı babalı büyütsün seni. Al evladım.
Sana para.
Tam da direkte durdurdum vallahi amına koyayım.
Eyvallah.
Edgar, ben vermesem olur mu?